Kapak konumuzla alakalı olarak. Kapakta demiştik ki iki yüzlü ve korkaksınız. Hepsine birden yalancısınız diyebiliriz. Hem de binlerce kez. İki yüzlü ve korkaksınızı kime söylediğimi biraz sonra anlatacağım. Korkaksınız diye söyleyeceğiz bunu. Ama özellikle hepsine birden yalancısınız diyeceğiz. Ekrana vereceğim şimdi. Şöyle geleyim arkadaşlar. Ekrana iyi bakın. Bu siyasal iktidarın hepsine birden söylüyorum. Bugüne kadar bakanlık yapmış hepsine söylüyorum arkadaşlar. Yalancısınız. Dava mı açılır? Açabilir. Hiç problem yok. Ama yalancısınız yani çok net bir şekilde. Ekrana iyi bakın. Nihat Zeybekçi. Bunun konuşmaları. İyi bakın arkadaşlar. Berat Albayrak da dahil buna. Hatta Nurettin Nebati'yi de koymak gerekiyor. Devam edelim.
Ben bunun kalıcı olmasını biz asla beklemiyoruz. Böyle bir şey kesinlikle geçicidir. Türkiye'de kurun bu spekülatif zıplamaları veya hareketlenmeleri ve diğer bütün olumsuz yaratılan bu ortamın gerekçesi yoktur. Kurla ilgili Türkiye'nin endişe duymasını gerektirecek, yani TL'nin döviz karşısındaki, daha doğrusu dolar karşısındaki değer kaybı ile ilgili bizim endişe duymamızı gerektirecek bir şey yok. Türk ekonomisi için bir risk, bir sıkıntı yoktur. Dokunmamak lazım, müdahale etmemek lazım derken dövize, bu oyuna, bu spekülatif harekete bunu söylerken de bilerek söylüyoruz. Dokunmamak lazım, müdahale etmemek lazım. Piyasa kendi dengesini bulacak. Merkez Bankası'nın elinde bu spekülatif hareketlere karşı, dövizle Türkiye'ye karşı bu harekete geçirilen bu spekülatif yaklaşıma karşı buna müdahale edebilecek güç vardır. Aşırı değerli dolar Amerikan ekonomisi için iyi değildir. Aşırı değerli dolar Amerikan ekonomisi için de sürdürülebilir değildir. Onun için şu anda biz kendimize inanıyoruz, ülkemize güveniyoruz. Ülkemizin şu anda bununla ilgili hiçbir endişesi yoktur. Hissedilir yıl olacak. Kurla ilgili de tamamen spekülatiftir arkadaşlar. Tamamen. Müdahale etmemek lazım. Dokunmamak lazım. Ekonomi böyle sağlıksız spekülatif atakları kendi kuralları çerçevesinde mutlaka ve mutlaka halledecektir. Kurla ilgili bu spekülatif hareketlerin bir tabanı yok. Bu Türkiye'nin gerçeğini yansıtmıyor. Kimse endişe etmez. Burada ve bunu şunu da söylüyorum. İlk ki yaklaşık olarak 4 yıldan beri ekonomi bakanıyım. Hep şunu söyledim. Müdahale etmemek lazım. Piyasa kendi içinde bunu seviyesine oturtacaktır ve oturduğu seviye de doğru seviyedir. Onun için endişeye gerek olarak görmüyorum.
Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak.
Dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz.
Bir sene önce dolara güvenenlerin halini bugün sormak lazım. Ve bugün diyorum yine aynı şekilde güvenenlerin halini seneye bir daha konuşacağız. Hiç merak etmeyin.
O ekonomi kanallarının çok bilenleri. Neredesiniz? Çıkın bu milletten özür dileyin.
Ama 5 lira olacak diyorlar. Değil mi? 6 lira olacak diyorlar.
Yo, 5 lira 6 lira olacak. Tabii hükümet düşecekti. Cumhurbaşkanı düşecek, 5 lira olacak, 6 lira olacak. Felaket tellalları. Çıkın bu milletten özür dileyin.
Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Sevgili arkadaşlar, dolar 2.07 liraydı. Yani 2 liramızla 1 dolar alabiliyorduk. Bugün 32 liramızla 1 dolar alabiliyoruz. Tekrar söyleyelim. 2 lirayla 1 dolar alabilirken bugün 32 lirayla sevgili izleyiciler 1 dolar alabiliyoruz. Ve o jöleli toplumun karşısına çıkıp dolar 5 lira olacakmış bilmem ne olacakmış diyenler diyerek yüzüme tükürün diyordu. Bu milletin her zaman söylüyorum jöleliye bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil, 32 kere tükürme hakkı var. 85 milyon çarpı 32'yi çarparsanız çok büyük ihtimalle göl olur. O gölün dibinde kalır jöleli de. Yalan söylemeye devam ediyorlar. Bize yalan söylüyorlar. Ve hepsine birden çok açık yalancısınız ve bu insanları yoksullaştırdınız. İnsanlarımızı yoksullaştırdınız. Bizi yoksullaştırdınız. Derin yoksulluğu bu topraklarda egemen hale getirdiniz diye söyleme hakkına sahibiz. Ve aynı zamanda jöleli de dahil olmak üzere ekonomiyi bu hale getirenlere doğal olarak başta jöleli olmak üzere tükürme hakkımız da baki arkadaşlar. Bir gün o tükürme haklarımızı bu topraklarda özgürce kullanacağız. Buna çok yürekten inanıyorum. Yürekten. Yürekten inanıyorum. Yani o kadar çok yürekten inanıyorum ki göreceğiz. Ve bugün artık dikkat edin. Şimdi de dolar düşmesin diye piyasadan dolar alıyorlardı. Eskiden dolar yükselmesin diye alıyorlardı. Şimdi dolar düşmesin diye alıyorlar. TL topluyorlar piyasadan. Ama başarılı olurlar mı diye soracak olursanız bu ülkenin bir vatandaşı olarak, bir gazetecisi olarak bu siyasal iktidarın tabii ki başarılı olmasını isterim. Başarılı olduklarında ben de bu işten faydam olacak sonuçta. İnsanlarımızın faydası olacak. Ama başarılı olabilirler mi diye söyleyecek olursanız işte demin ekrana getirdiklerimizde dahil olmak üzere 2.07'den enflasyonun bilmem nereden bugün getirdikleri nokta ki enflasyonda gerçek rakamlar değil. Bu felaketin sorumlusu bu siyasal iktidarın kendisidir. Başta Erdoğan olmak üzere Erdoğan'ın yanında bu iktidarda bakanlık yapmış herkestir.
Ve normal demokratik bir ülkede sevgili izleyiciler, bu başarısızlığı gerçekleştirmiş olan hiçbir siyasal iktidar iktidarda kalamaz. İstifa etmek zorundadır. İşin bir başka gerçeğini daha söylüyorum. Bu kadar ülkeyi batırmış, dibe vurdurmuş bir siyasal iktidarın ve aktörlerin bir daha siyaset yapmaması da gerekir diye düşünüyorum. Ama utanırlar mı? Utanacaklarını zannetmiyorum. Çünkü alıcıları var. Hala mal satıyor. Çünkü hala sattıklarını alabilecek bir kalabalık var. Ama işin bir gerçeği de aynı zamanda bu satışı yapanların, topluma yalan söyleyenlerin karşısındaki aktörlerin de inandırıcılığı yerlerde sürünüyor. Neden diye soracak olursanız çok basit. 31 Mart seçimlerinin hemen sonrasında Özgür Özel'in ve Cumhuriyet Halk Parti'nin erken seçim talebini yükseltmesi gerekirken ne yazık ki ortamı yumuşattılar sevgili izleyiciler. Ortamı yumuşatmak kimin işine yaradı diye soracak olursanız hiç tartışmasız Erdoğan'a nefes aldırdı. Bakın çok net söylüyorum. Bugünkü siyasal iktidara nefes aldırdı. Sanki Erdoğan iş başına 28 Mayıs sonrası gelmiş gibi. Bunu sağlayan kim diye soracak olursanız başta muhalefetin ta kendisidir. Ana muhalefettir. Hatta o ana muhalefet midir diye soracak olursanız 31 Mart sonrası ana muhalefet AK Parti'dir halbuki. Onun bile farkında olmayan bir muhalefet gerçekliğiyle karşı karşıyayız sevgili arkadaşım. Sema Durmuş diyor ki Ali Bey 15 yaşındaki oğlum bile ekonominin nasıl düzeleceğini biliyor. Üretmeden, dışarı ithal etmeden hiçbir şey düzelmeyeceğini söylüyor. Üretim yoksa hiçbir şey yok. Satış yoksa hiçbir şey yok. İthalatı da aynı zamanda üretim yapabilmek için o ithalata da ihtiyaç duyuyorsanız zaten doğal olarak bir açmaza giriyorsunuz. Ve tabii baktığımız mülteci sayısı, göçmen sayısı, yine dünyanın birçok yerinde yaptığımız askeri operasyonlar sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda yağma düzeninin hala devam ediyor olması ve bize şey diyenlerin, söyleyin kemer sıkın diyenlerin kemerle asla bir alakalarının olmaması. Hala millete, büyük çoğunluğa, milyonlara, atıyorum 80 milyona kemer sıkın, kemer sıkın diyenlerin, sevgili izleyiciler, kemer sıkın, kemer sıkın diyenlerin kendi kemerlerini gevşetmesi nasıl bir şeydir anlaşılır gibi değil.